Öncelikle İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Seyfullah Okumuş Ankara'da toplantıdalar. Onların selamlarını iletiyorum sizlere. Ee, az önce Millet Bahçesi'nde açılışı yapılmış olan bu özel günde özel mekanı öncelikle tebrik etmek istiyorum. Güzel bir çalışmamız oldu. İnşallah Nazilli'mize hayırlı olur. Ee, Kütüphanesiz Okul Kalmayacak projesi Sayın Hocamızın az önce bahsettiği gibi e, muhterem hanımefendilerinin himayesinde Sayın Bakanlığımızca ülke genelinde tüm okullarımızda kütüphanesiz okul kalmamasına yönelik bir projedir. Çok kısa süre içerisinde olmasına rağmen tüm ülkemizde e, epey bir mesafe alındı bu konuda. İlimizde de bu kapsamda yüz doksan beş okulumuz belirlenmişti. Bu yüz doksan beş okulumuzun kütüphane donatımlarını üç mesleki lisemiz e, teslim etme aşamasına getirdiler. Biz bunlarla da sınırlı kalmadık. Yine ilaveten e, talepleri olan yüz sekiz okulumuza da e, kitaplık istedikleri sayıda temin ederek inşallah önümüzdeki on gün içerisinde hızlı bir şekilde açılışlarını yaparak teslim edeceğiz. E, kütüphane konusu bizim için ayrı bir mutluluk. Bu kütüphaneleri yine bizim meslek liselerimizin üretiyor olması da bizim için ayrı bir gurur. E, nitekim Aydın'da e, dezenfekt ve farklı alanlarda ihtiyaç duyduğumuz, Milli Eğitim okullarının ihtiyaç duyduğu tüm malzemeleri kendimiz üretebiliyoruz. Yine öğretmen evlerimiz, taşımalı öğrencilerimizin yemeklerini tüm ilimizde e, günlük hijyenik olarak süreçlerine, üretim süreçlerine öğrencilerimizin de dahil olduğu bir şekilde e, okullarımıza ulaştırıyorlar. Bu okullarımızın üretim ve gelişim kapasitelerinin artması da bize ayrıca gurur veriyor. E, kütüphanelerimiz de dediğimiz gibi önümüzdeki haftadan itibaren Sayın Müdürümüzün de katılımlarıyla tüm ilimiz genelinde açılacak. Bu kapsamda Nazilli'de yirmi bir adet kütüphanemizin bu ilk açılışı. İnşallah hızlı bir şekilde önümüzdeki hafta diğer kütüphanelerimizde öğrencilerimizin istifadesine sunulacak. Tekrar hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Hayırlı
Hocam sonra biz size atarız.
Diyebilirsiniz.
Hep beraber.
Hep beraber diyelim. Hayırlı olsun.
iki, üç.
Evet, yerdekiler.